Dudu ablacığım nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Pek meşhur bu topalaç ya da topalak diyorlar.
Evet, evet,
İki türlü de söyleniyor köylerde, Anadolu'muzdaki ilçelerimizde. Şimdi malzeme çok fazla. Ee, onları izleyicilerimize söyleyelim.
evet. Malzeme fazla.
Topalaç'taki malzemeler şunlar.
İlk olarak e, bulgurun ufağı.
Ha, ince bulgur.
Evet, ufağı olacak.
Un.
Unumuz, kıymamız, yumurtamız, tuzumuz, kimyonumuz, karabiber, pul biber ve soğan.
Evet. Hı hı. O kadar.
Evet, üstünün sosu içinde tereyağı ve salçamız
Malzemelerimiz bunlar. Şimdi hazırlamaya başlıyoruz. Soğanlarla beraber güzelce yoğuruyoruz karışımımızı. Soğanların da yumuşaması lazım. İyice malzemenin birbiriyle şöyle harmanlanması gerekiyor. Devam ediyoruz. Başka katacağımız bir şey var mı Dudu abla?
var. E, Baharatlarımızı katıyoruz.
Şimdi mi?
Evet.
Tamam, kimyon gidiyor önce. Dudu ablamız yoğurma işlemini bitirdi. Şimdi yuvarlama. Yani adı biraz da toparlamaç.
Evet.
Topalaç. Buradan geliyor adı. Küçük küçük bilyeler yapıyoruz şimdi onlardan. Bu işlemleri yapıyoruz. Bir tanesi Konya Türküsü armağan edivereyim. Bu işler uzun sürer çünkü. Elmaların yongası aslanım aman aman ey. Haydi sağ cebinde yazması aman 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 sağ cebinde yazması vay vay. Hop tara leyli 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 ellerine sarılaydım o incecik bellerine vay vay. Bir tepsi topalaçımız var. Topalak. Peki bunlar ne olacak Dudu ablacığım şimdi?
Bunları suya atıyoruz. Kaynayan suya, evet, orada pişiriyoruz.
Haşlanacaklar. Dağılmazsa ustayız demektir değil mi?
<laughs> Evet.
Ondan sonra sosum var.
Ondan sonra kaseye alıyoruz ve sosunu ve afiyet olsun.
Eh, eline sağlık Dudu ablacığım.
<laughs> Afiyet olsun.
Az sonra birbirinden güzel çeşitlerimizle, yemeklerimizle, zengin mutfağımızla e, sizlerle olacağız. Önce bunu haşlıyoruz.